Goutas, sakatlığı nedeniyle sahada olamayacak Victor Osimhen'e karşı oynamayı çok istediğini ancak bunun gerçekleşmeyeceğini dile getirerek, büyük takımlarda gerçekten çok fazla iyi isimler oluyor. Victor Osimhen de bunlardan biri, hatta en iyisi. Büyük takımlarda her zaman bu tip isimlerin yeri doldurulur. Bence Osimhen'in yerine oynayacak oyuncu da onun yerini doldurabilecek derecede kaliteli bir oyuncu olacak ve o da bizi zorlayacak. Tabii ki takım olarak her şeyimizi vereceğiz. Çok büyük bir takıma karşı oynuyoruz. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Bu tür maçlarda başarılı olabildiğimizi gösterdiğimiz son örnek Beşiktaş maçıydı. Elimizden geleni yaptığımızda nelerin olabildiğini gördük. Agresif ve yılmadan oynamayı becerebilirsek bence oradan iyi bir skorla ayrılabiliriz. Şeklinde konuştu. Takımda oluşan havadan memnun olduğunu aktaran Goutas, Volkan Demirel ile geldiği günden itibaren gerçekten çok iyi çalıştığımızı söyleyebilirim. Tüm arkadaşlarımız mutlu ve bu mutluluk ve bu birliktelik sahaya da yansıyor diye düşünüyorum. Umarım bundan sonra da böyle devam eder ve iyi skorlar alırız. Diyerek sözlerini tamamladı.